Şimdi bu dönem hepimiz hastayız. Hepimiz <laughs> öksürüyoruz. Kimi boğazdan, kimi daha derinden. E, yaygın bir nezle, grip bir şeyler var işte. Bir, birçok hastalık birleşiyor. Onun için herkeste bir böyle bir hocam nasıl dua edelim isteği var. Zaten tıbbi yönden gerekeni yapıyoruz. Onu söylemeye gerek yok. Herkes doktora gidiyor, eczaneye varıyor, teşhis konuyor. Ama hani işin bir de manevi boyutu var. Çünkü netice itibariyle hastalığı gideren de Allah'tır. Ee, müsaade eden de Allah, gideren de Allah'tır. Allah diledi mi kulun hiç hasta etmeden hayatı yaşar. İstedi mi kulu bütün hayatını hastalık içinde geçirir. Bir imtihan vesilesi bütün bunlar. Ama özellikle hocam hangi esmayı okuyalım, hangi duayı hastalıktan korunmak için, hastalıklardan korunmak, sağlıklı bir gelecek için hangi e, efendim e, duayı okuyalım, esmayı okuyalım diye soruyorsunuz. Ama ben önce unut, unuttum <laughs> başlarken e, sizi görünce Danimarka'dan bugün güzel bir misafirimiz var. Muhammed Aytaç. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Teşekkür ederiz. Muhammed bizi kırmadı, geldi yanımıza. Bugün güzel ilahileriyle, hatta defi de yanında Muhammed'in.
Allah razı olsun. Evet hocam, defimiz burada.
E, defin yanında Muhammed'in. Defi görelim bir.
Evet. Buyurun hocam.
Evet, Muhammed'in defini de gördük. O defi de güzel çalıyor. Ee, size güzel bir iki ilahi okuyacak inşallah ilerleyen dakikalarda. Teşekkür ederiz Muhammed'e. Muhammed'le bizim bir Avrupa seyahatimiz vardı, maceramız vardı. Muhammed e, bugün burada olmayabilirdik. Ben de o da burada olmayabilirdik. Başka yerde olabilirdik. E, Muhammed e, Danimarka, Hollanda yolunda. Danimarka'ya mı gidiyorduk, Hollanda'ya mı?
Stockholm'a gidiyorduk hocam, İsveç.
Stockholm'a gidiyorduk. Muhammed yüz seksenle gidiyor. Böyle e, yollar sanki Muhammed'e aitmiş gibi. Gidiyor yüz seksenle. Ara, arabanın biri önümüze kırdı. E, şeye bassa, frene bassa araba yuvarlanacak. Devam etse arabayı biçme ihtimali var. E, ben tabii ki Muhammed dikkat et sadece diyebildim herhalde. Muhammed milimlik sıyırdı. Arkadakiler de sus pus oldular. Yani şeyden, kenardan döndük. E, milim, milimlik. E, demek ki kader işte tecelli, öyle tecelli etmiş. Muhammed öyle bir hatıramız da vardı. Geri döndük Muhammed kapıdan.
Evet hocam.
E, Allah bir daha şerle <laughs> imtihan etmesin bizi. Bunu dedikten sonra efendim hastalıklara e, hastalıklara karşı duayı okuyacağım ama unut, unutmayayım diye. E, Recep ayının ikinci kandili biliyorsunuz Miraç kandili. Efendim e, Yani iki gün sonra, iki gün sonra, evet bugün pazartesi, pazartesi, salı günü Miraç Kandili, Miraç Kandili'nde burada olalım inşallah, televizyonda olalım. Beraberce Allah'ı zikredelim, analım, konuşalım, sohbet edelim. Şimdiden hazırlık yapalım Miraç Kandili'ne. Ee, Allah bunu vesile bilip bir iki kalbi daha kazanmayı nasip eylesin. Biliyorsunuz kandiller kapı açmaya vesiledir. Kandiller kalp kazanmaya vesiledir. Kandiller tövbeyi yakınlaştırma vesilesidir. Ee, bu nedenle insanın kendi kendine bazı zamanları mesela e, teheccüde kalkıyorsunuz. Yani yirmi dört saatten bir saat teheccüd. Ama teheccüdü önemli kılan şey nedir? Uykudan sonra uyanıp teheccüde kalkmanızdır. Onu özel kılan da odur. Bu nedenle de e, önemseyelim kandillerimizi. Şimdiden miracınızı kutluyorum. İnşallah Miraç kandilinde e, Rabbim eğer lütfederse, müsaade buyurursa yine buradayız, huzurunuzdayız. E, beraber dua edeceğiz inşallah. Evet peki bu hangi esmayı okuyalım da sabah akşam ki Allah bizi selamete çıkarsın, bizi hastalıklarla imtihan etmesin diye e, soruyorsanız söyleyeyim. Birincisi, bugün üç isim vereceğiz. Esselam, El-Mümin, El-Hafiz. Allah'ın üç ismini söyleyeceğiz. El-Mümin, Esselam, El-Hafiz. Hem e, sıfattır hem Allah'ın ismidir tabii ki. Esselam, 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 Ya Selam, Ya Selam, Ya Selam. E, bunu böyle okuyabilirsiniz. Yani ya Esselam okursunuz, ya Selam, Selam, Selam da okuyabilirsiniz. Veya Ya Selam, Ya Selam, Ya Selam. Ey Selam, ey Selam, ey Selam. Selamet veren, her türlü sıkıntıdan çıkartan, her türlü e, kurtuluşu sağlayan, her türlü dar boğazdan esenliğe çıkaran e, Allah'ın isminin tecellisidir. Onun için bol bol Ya Selam, Ya Selam, Ya Selam okuyalım. İkinci okuyacağımız esma yine bu hastalıktan korunmak veya hastalık oldu, sağlık, sağlığa ulaşmak niyetiyle Ya Hafiz, hıfz eden, koruyan demektir. Ezberleyen, e, münderecatına alan, sığınağına alan yani. Allah'ım bizi sınıf, e, bizi e, hıfz eyle yani. Kenefine al derler eskiler. Yani koltuğunun altına al bizi yani. Yani bu bir sembolik bir ifade tabii ki. Mecazi bir ifade. Yani bizi kolla. Kimse kimse koltuğunun altına almıyor ama buradaki maksat bizi kolla, bizi koru, kötülüklerle, şerle bizi imtihan etme diye söylemek lazım. Ee, üçüncü esma da El-Mü'min ismi. Ya mümin, ya mümin, ya mümin. Bu ismi bol bol okuyalım. Güven veren, emin kılan, koruyan, e, efendim Kötülüklere karşı set duvar oluşturan Allah. Demek ki üç ismi çok çok okuyacağız. Sayısı yok. Yani sayıları vardır. İşte bir üç yüz on beş biri, biri iki yüz şu kadar ama biz o rakamları vermeyelim. O rakamları peygamber vermedi. Hazreti Peygamber vermeyince bize vermeyiz. O verirse veririz. Yani o bizim öncümüz, bizim e, ne yapacağımızı belirleyendir, bizim önderimizdir. Ona bakacağız. O sayı koymadıysa biz de sayı koymayacağız. O sayı koyarsa sayı koydu diyeceğiz. Kur'an sayı koy, koyarsa Kur'an söyledi diyeceğiz. Sayı koymazsa söylemedi diyeceğiz. Kur'an söylemedi. Selam, hafiz, mümin. Hadi hep beraber söyleyelim. Siz evde, ben burada. Ya mümin, ya selam, ya hafiz. Allah'ım bu esman hürmetine bizi hastalıklardan, kazadan, beladan, musibetten, afetten, görünür görünmez her kötülükten uzak eyle ya Rabbi diye duamızı yapalım inşallah.